Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde Mimarlık Fakültesi'nde doktor öğretim üyesi olarak görev almaktayım. İsmim Elif Özgen.
Bu yıl üniversitemizde 7.si düzenlenen Bolu Düzce Ar-Ge Proje Pazarı hakkında neler söylemek istersiniz?
Bu pazar ve etkinlikle alakalı çok olumlu görüşler aldım genel anlamda. Etrafımdaki arkadaşlarımdan, meslektaşlarımdan, öğrencilerimden. Birbirinden farklı üniversitelerin bir arada kesiştiği, böyle ortak noktalarda bir araya gelmek aslında oldukça önemli bir fırsat. Kendi disiplinimle alakalı da ilginç biçimde hiç beklemediğim halde çalışmalarla karşı karşıya kaldım. Kendi öğrencilerimizi de özellikle yönlendirdik ki başka disiplinlerle alakalı çalışmaları izleyerek kendi disiplinlerine de yön verip Ar-Ge anlamında ne gibi çalışmalar yapabileceklerine dair öngörülerinin bulunması için bir fırsat olarak görüyorum. Oldukça başarılı buldum.
Bu tür organizasyonların öğrencilere ne gibi katkılar sağladığını düşünüyorsunuz?
Açıkçası buna yine kendi alanımla ilgili cevap vermek isterim. Benim asıl branşım iç mimarlık ama özellikle mimar olan arkadaşlarımızın iç mimarlarla, mühendislerle pek çok anlamda ortak çalışma yürütmeleri gerekir. Mesleğin birazcık karakteri bu yönde. Bu sebeple aslında başka disiplinlerde yer alan ve çalışma şansına sahip olan arkadaşlarla hem sektörel anlamda hem de öğrenci arkadaşlarla kendilerini anlatma biçimleri, dinleme, bir arada bir şey sunma anlamında bence ortak çok hoş şeylere vesile olabilecek bir yakınlık ortamı var. Belki ileriye dönük akıllarına gelmeyen ya da yarın arayabilecekleri bir takım insanlarla etkileşime geçmek ve nelerin olduğunu takip edebilmek anlamında güzel yeniliklere sahip buradaki etkinlik.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.